Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde TinyMCE Advanced eklentisini anlatmaya çalışacağım. Ee, bu eklenti yazı editörümüzü daha gelişmiş hale getirmemizi sağlıyor. Ee, örneğin e, normalde bizim yazı editörümüzün e, bazı sınırları var. Örneğin yazı boyutunu değiştiremiyorsunuz veya işte yazı fontunuzu değiştiremiyorsunuz, tablo ekleme yapamıyorsunuz veya e, birçok kısıtlaması var. Çok dar bir alanda çalışabiliyorsunuz burada. Fakat bu eklentiyi kullandıktan sonra sizin yazı editörünüz bu hale alıyor. Sanki bir WordPress e, dosyası değil de sanki bir Word'le yazı yazıyormuş gibi veya içerik oluşturuyormuş gibi e, bir his uyandırıyor sizde. Burada belli başlı yazı fontlarını kullanmanıza izin veriyor. Yazı boyutunuzu değiştirebiliyorsunuz. E, veya tablo ekleyebiliyorsunuz hızlı bir şekilde. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Yani kullanımı çok basit ve size istediğiniz gibi e, yazılar yazmanız için imkan sunuyor. Tabi buna biz e, ekstra özellikler de ekleyebiliyoruz. Bunları da anlatacağım. İsterseniz bu eklentiyi kuralım ve e, kullanıma bakalım. E, öncelikle eklentimizi işte eklentiler yeni ekle kısmından arama kısmına TinyMCE Advanced yazıyorsunuz. Ve e, karşımıza bu logo çıkıyor. Hemen yükle diyelim. Evet, eklentimiz yüklendi ve etkinleştir diyorum. Şunu kapatalım. Evet, şu anda eklentimiz aktif halde. Yazılar yeni ekle diyelim ve bakalım. Evet. Artık benim e, yazı yazmak için kullanacağım ortam bu hale geldi. Gayet güzel. Ee, şimdi isterseniz buna ekstra birkaç özellik ekleyelim. Bunu nasıl yapıyoruz? Ayarlar, TinyMCE Advanced eklentisi ve burada sizin işte e, hızlı kullanabileceğiniz bazı şeyleri eklemişler. Örneğin arka plan rengini buraya sürükle bırak yöntemiyle kullanabiliyorsunuz. Veya işte alt simge, üst simge sürekli kullanıyorsanız bunları sürükle bırak yöntemiyle yükleyebilirsiniz. Veya mesela iki yana yasla genelde normalde yok. E, bunu da bu kısma hemen ekleyelim şunların yanına. Gördüğünüz gibi işte bul değiştir. Normalde bu da WordPress'in kendi yazı editöründe yok. Siz bunu ekleyebilirsiniz.
Ee, sanırım bu kadar. Bu kısımlara gerek yok şimdilik. Sadece siz buradan istediğiniz e, özellikleri buraya ekleyebiliyorsunuz. Örneğin yatay çizgi yoksa burada siz bunu buraya ve sık kullanıyorsanız buraya ekleyebilirsiniz. İşte altı çizili, bunu hemen şuraya kalın, italik ve altı çizili yapalım ki Word, Word'e biraz daha benzesin. İşte kes, kopyala, yapıştırı ekleyebilirsiniz buraya. Daha sonra ayarları kaydet dedikten sonra, evet, ayarlarımız kaydedildi. Şimdi tekrar bakalım yazı editörümüze. Evet, gördüğünüz gibi artık yazı editörüm bu hale geldi. Kullanmanızı tavsiye ederim. Çok güzel bir eklenti. Umarım faydalı olmuştur. Herkese teşekkürler.